Oğlum her şey geç yükleniyor ya. Ananı lan oğlum, öyle çıkılır mı? Senin ben ağzına sıçmaz mıyım? Lan ne oldu? Lan abla üstümden geçtin lan. Abi ne yapıyorsun? Gel lan buraya. İn lan aşağıya. Ne yapıyorsun geri zekalı, bir çık da şuradan kapını. Senin ben yapacağın işi. Hah, in lan aşağıya. Abla değilmiş oğlum, az önce abla gel. Abla lan oğlum erkeğe dönüştü. Gel lan buraya. Kaçışa bak Allah'ın malı, gel buraya gel. Lan bir tane yumruk atmak istiyorum artık. Yavşak. <laughs> Merhaba abi, selamünaleyküm. Bir polis arabası çaldım ama kimsenin umurunda değil. Elinde silah falan da var. Hiç şüphelenme benden. Gerçi hiç umurunda gibi gözükmüyor ama. Abi sence de bir yanlışlık yok mu yani? İçeri bir tane adam geldi. Biraz kırılmış bir polis arabası, elinde silah var ve sen iş yerine bırakıp gidiyor. Oğlum buradaki insanlar ne yaşıyor lan? Nereye gitti o? Abi manyaksınız, adam bana dükkana bıraktı gitti ya. Abi abla çekil ablam. Ablam abi manyak mısınız? Araba geri geri geliyor. Allah Allah. Şöyle arabadan atlayabiliyoruz mu? Atlayabiliyoruz ama nereye oğlum nasıl bir atlama bu ya? Ne var lan? Dur lan oğlum, ben seni az önce ezmedim mi? Nasıl kaçabiliyorsun? Lan nasıl kaçabiliyorsun? Topuğuna sıkarım seni. Ölmedin değil mi? Aa, işçi abilerim çekilin, size vurmayacağım. Öldün mü? Oğlum kafan nerede lan senin? Abi adamın kafası niye yok? Ananız resmen bir potansiyel suçluyu dışarı saldı adamlar iyileştirip. Mesela ben hemen çıkıp böyle şeyler yapamaz mıyım? Yapıyor bak, gördün mesela. Hemen hastaneden çıktım. Şerefsizlik gittik, kopukluk peşindeyim bak. Selamünaleyküm amca. Niye kaçtı? Oğlum ne oluyor lan?
Ai meu Deus, sai daqui!
Bir şey yapmayacağım ki ben sadece...
Que isso, rapaz? Sai da minha casa!
Oğlum niye hiçbiriniz karşı çıkmaya... Manyak mısınız lan? Aha bilgisayar. Şuradan kendime abone olabilir miyim lan? Açamıyorum ki. O ne? Razer mı o? Gerizekalı, önüne bak. Şu an ben sadece tuşa bastım. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Hangisine bineceğini şaşırdı. Karar vermen <laughs> lazım bu arada. Sen ne yapıyorsun abi? Abi ben şu an ne oynuyorum? Abi adam donla çıktı dışarı korkudan. Dur! Ah mermim bitmişti. Kaosu sürükledim şehre. Benim kafa. Lan nasıl? Arkadaşlar kesinlikle nişan almak zor. Ben vuramıyor değilim yani. Asla öyle şey olur mu yani? Abla Allah belanı vermesin, önüne bak. Abi bir dakika dur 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 dur. Abla niye umurunda değil? Üzerinde kamyon geliyor. Bak bu adamların umurunda değil ya. Abicim ne yapıyorsun ablacım? İyi misiniz lan? Ne içtiniz hepiniz? Pompalı falanla geldi adam. Biraz işler kır. Bir lan arabaya canım. Lan tekerim patladı. Çekil lan, çekil lan. Değiyor mu değmiyor mu onu da bilmiyorum. Geri bildirim yok ki anasını satayım. He. Ha polisten kaçmam lazım. Ananı şey soracağım. Ne yapıyor? Bu şu an bu araba ne yapıyor? Ne yapmaya çalıştığını anlayan var mı?
Şu an bana niye öyle bakıyorsun? Sence şu an sorun bende mi? Ha ben çekilsem süreceksin yani. Sıkıntısız, hiçbir yere çarpmadan dümdüz, evet. Bence direksiyonu çevirmen lazım yani sağa doğru. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Belki bir denesem belki olacak ha. Bak sağ tarafa doğru kırarsan. Bak gel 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 aynen. Kır sağa, kır sağa. Abla geri zekalı mısın? Sağa kır. Abla sağa kır. Geri zekalı mısın sen? Sağa kıracaksın, sağa. Sağa çevir. Direkt o el, tuttuğun şey var ya iki elinde. Onu sağa çevir. Ya sen salak mısın? Ya in aşağı, in aşağı, in aşağı, geri zekalı sen. Ne no no mal öyle iki çekil lan. Bak tek yapacağın şey şu ya. Çekil lan. Bu ya bu. Al arabanı git ya. Ne polis yası geri zekalı. Sen bu beyinle bugüne kadar nasıl yaşadın ya? Nereye gitti lan o? Dur dur. Ben oğlum bir şey çarpmadım ki, araba niye yamuldu? Oğlum o nasıl bir kaçıştır, Allah belanı verecek ya. Abi sen niye süpürüyorsun? Ayıp da sorması. Yerde bir şey yok ki. Yani spesifik bir çöp yok yerde ve sen nasıl duruyorsun öyle bir... Ben niye yola doğru... Niye durdun? Bir şey izliyorum sadece ya. Devam et abi, kusura bakma rahatsız ettim galiba. Tamam devam et ya. Ya devam etsene abi. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Abicim o nasıl bir telefon tutuşu ya? iPhone mu? Şuradan şöyle uçmamız yok mu? Oba! Düz dur, düz dur, dur. Tamam Allah'tan ki patlamadık. Polis amcalar burada silah satıyorlar. Bence bana sıkmanız değil bunlara sıkmanız lazım. Bence burada büyük bir problem var. Abla pompalı mı o ne ya? Abi pardon. Dur. Kalk <laughs> ya ayağa kalk gerizekalı niye? Abla biraz amele yanığı mı olmuşsun sanki, biraz öyle gözüküyor. Yani öyle bir anda gözüme çarptı baktığım için değil de. Ama bayağı belli oluyor, haberin olsun.
Tá me seguindo por quê?
Ya nasıl beni ilgilendirmez? Beni ilgilendirmez zaten canım da. Abla bir dur, konuşuyorum yalnız. Ayıptır yaptığın ya. Ya sana gelmiş burada diyorum ki amele yanığın var. Uyarıyorum seni insan gibi. Sen kıçını dönüp gidiyorsun bana. Ya şu devirde kim kalmış yanınıza gelecek abla abi bak amele yanığın var dikkat et diyecek ya. Böyle insanlık yapıyorum, tepkiye bak, böyle insanlık ölmüş ya. Biraz farklı yollardan geldim ama kimin umurunda yani. Selamünaleyküm. Bana bir revolver versen abi şu temizinden. Ben seni... O lan dur dur, şaka yaptım. Şaka falan yapmadım. Aa ölmedin mi lan? Oğlum adam bir anda silah çekti. Silahını alabiliyor muyum? Aha. Arkadaşları geldi. Abo. Neyse iyi tek atıyorum bari. Siz ne yapıyorsunuz? Allah rızası için siz ne yaşıyorsun? Benim gelmemi mi bekledin gerçekten? Benim gelmemi mi bekledin geçmiş? Sen ne yapıyorsun? Kendi yolundan gitsene ya. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi sence bir sıkıntı yok mu burada? Yani az önce adam önünde ya da kadın bilmiyorum. Ezdi geçti şeyi ve sen duruyor musun öyle? Arkadan bağırman.
Ya anca bana laf yetiştirin zaten. Anca bana bağır. Anca bana kalksın zaten. Allah belanı vermesin. Oğlum niye burada polis? Tamam. Kaçmak istiyorum. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Allah belanızı vermesin. Ateş etmeyin. Allah belanızı verecek. Abi bir sıkıntı var bizde. Bacakta bir sıkıntı var. Bir şeyler durmuyor yerinde. O belli ama. Ya senin geleceğin zamana sıçayım be adam. Senin yapacağın işi... Abicim çek. Ya abi salak mısın ama ya? Abi şuradan şöyle bir uçmamız yok mu ya? Yokmuş. Evet. O hala çalışmıyor mu? Niye çalışmıyorsun abi? Yani alındır mı, ne oldu? Şimdi nereye gidiyorsun? Peki o az önceki şey nereye gitti, fırça? Onu nereye soktun sen? Oğlum aynından arkanda var, farkında mısın? Oğlum bir sorgula lan, de ki bir şeyler oluyor diye bir bak bak arkana bak, arkana abicim arkana bak, çam yarması gibi bir şeysin zaten. Ya bana söyleyeceğine arkana bak, bak senden bir tane daha var, aynı şeyleri yapıyor seninle, bir bak. Bir problem, bir şeyler sezmen gerekiyor, bir hata var burada. Abi kafanı kaldır. Bir birbirinize bakın ya, bir şeyler. Abi niye yamuk yürüyor? Abi siz... Bakalım ne olacak. Evet. Hayatımda gördüğüm en iyi fiziğe sahip oyun yani. Evet.